Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bugün paylaşım yayınlarının A Y T'sine girdik. Şimdi yorumsal bir şeyler çekelim size. Öncelikle çoğu kişinin girdiğini düşünmüyorum ama yine de bir yorumlama yapayım. Bugüne kadar girdiğim en iyi A Y T sınavıydı. Yani yaptığım için diyorum, yoksa kalite olarak çok kaliteli yayınlara da girdik ama e, <laughs> bu iyiydi yani. Güzel, beğendim. E, ama hani sınavda böyle çıksa büyük ihtimal yani ilk yüz bin, iki yüz bin bandında büyük bir yığılma olurdu. Umarım böyle çıkmaz ama umarım bütün A Y T'lerimiz de böyle güzel geçer. Bundan sonra dileğim bu. <laughs> Şu formülde. Bunu arkadaşlar bazen karıştırıyorum. Nasıl karıştırıyorum biliyor musunuz? Bu ikisinin yerini değiştiriyorum falan. Bugün de Barış'tan trigonometri çalışmıştım. Hatta onu göstereyim mi size bir dakika? Güzeldi. Ben normalde Apotemi'nin trigonometrisini çözüyorum. Ee, trigonometri birdeyim orada hala da. Burada dedim bari trigonometri iki kısmını biraz çözeyim dedim. Ya bu testler falan kolay oluyor diye buralara geçtim ama bazen gerçekten kolay da olmuyor biliyorum. Şöyle göstereyim, güzeldi o testlerde. Yani Barış'ı sevmiyor, sevmeyenler var ama güzel. Yani hani ekstrem sorular var mı Eyüp Bey'e kadar? Hayır. Ama hani çözerken keyifleniyor musunuz? Evet. Ama bazı soruları da saçma mı? Evet. Bu da böyle bilgi. Bu kadar çok çözmedim. otuz soru falan çözdüm herhalde. Güzeldi yani. Sadece şunu bir çözemedim en son. Dedim bunu da uğraşamam dedim. iki saat şey biliyorum yani nasıl çözüleceğini de. Ya trigonometri keyifli ya ama şeyi sevmiyorum mesela. Aha gelmiş zaten. Çözüm kümesi. Bu konuyu şeytan mı yazdı? Yani kanka işsizliklerde o kadar yaptığımız yetmiyormuş gibi trigonometriye bu konuyu kim ekledi? Neyse, bugünün konusu bu değil. <laughs> Çok sinir bozucu değil mi sizce de? Neyse arkadaşlar, şimdi paylaşıma bakalım. Ee, bir tane espri yapacağım ama gülmeyin, tamam mı? <laughs> Normalde A Y T şeylerini paylaşmıyorum ama bunun ismi paylaşım olduğu için dedim ben bunu bir paylaşayım. <laughs> Bizim kafayı yemişlik. Neyse arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu sorular güzeldi. Ben ilk on soruyu hiç sevmiyorum. Çözmesini de hiç sevmiyorum. Ama iyi değildi. Şunlar falan. Ben böyle zor soru var mı diye bakıyorum da şunu çözmedim. Ee, büyük ihtimal cevabı şuydu ama <laughs> gördüğünüz üzere işlemler yapıldı ama çözemedim. Sonra bu falan kolaydı yine. Şuna bir iki üç kez uğraştım. Onda bir şeyi yanlış yapıyormuşum. Yani burada türev alacağız, tamam mı arkadaşlar? Yani f türev biri sıfıra eşitleyeceğiz. Zaten beş olduğu belli a'nın. Yani umarım öyledir. Başka ne olabilir yani? Neyse. Ee, neyse şu an bir düşündüm de neyse. İşte f türev biri sıfıra eşitleyeceğiz. Tam iki saat ikisi sanki sabitmiş gibi türev aldım. Çarpımın türevini yapmam gerekiyordu. O öyle de çıktı sonra zaten de. Umarım doğrudur. Neyse sonra bunlar var. Bu var. En başta bunu on beş bulmuştum. Sonra dedim bu kesin bir çakallık yapmıştır dedim. Yapmış zaten. Sonra bunu çözmedim.
Olasılık ne zaman çözeceğim ben de çok merak ediyorum. O gün görmek istiyorum ben de. Bu soru iyiydi. Bu soru cidden hani limit sorusuydu. En başta yapamadım ama sonrasında yaptım arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Bakın böyle geliyor, tamam mı? Sonra hepsini şöyle ikili ikili x parantezine alıyorsunuz. Mesela şunu x kare parantezine alıyorsunuz. Bakın burası x eksi bir. X kare parantezine aldığınız zaman yine x eksi bir geliyor. Sonra bunu x dört parantezine alıyorsunuz. Yine x, x eksi bir geliyor falan. Böyle gidiyor. Ne zamana kadar? kırk dörde kadar gidiyor. X, hani kırk beşe kadar açacaksınız ya bunu. Zaten hani n eksi bir diye kırk dörde kadar gidiyor. kırk beş hatta. Neyse ben onu yapmıştım bir yerde. Ha, bakın burada. Buraya kadar gidiyor. Sonra işte oradan da hani onun yarısı olduğu için yirmi iki geliyor. X eksi bir de yerine, hayır yirmi üç geliyor. Çünkü başta da bir var. yirmi üç geliyor. X eksi bir şu x eksi bir ile bu x eksi bir birbirini götürüyor. yirmi üç geliyor. Yani hani şunu görmek biraz zamanımı aldı. Hani birazcık açmak, açmak gerekiyor bu tarz sorularda. Ya şey ya işte büyük hoca ya bu. beş saat hani görmen gerekiyor falan filan. Sonra bunlar iyiydi yani. Fena değil. Hani sürekli hani çözdüğüm sorularda hani böyle egzantrik bir soru yoktu. Şunlar, hatta şunu arkadaşlar böyle bir soruyu Bilgi Sarmal'ın iki gün önce A Y T Matematik branş denemesinde bu muydu ya? A Y T Matematik değil. Bilgi Sarmal değil. Yayın Denizi diye bir matematik branşım var. Onu da çözmüştüm. Yanlış yapmıştım ama bu sefer doğru yapmışım. Sonra analitik, yani hani analitik demeye bir işaret ister. Bunlar analitik değildi arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz bulmaca sorularıydı yani. Hani bunun için bilgiye gerek yoktu yani. Kolaydı, iyiydi. Şu iyiydi mesela, buna Tonga'ya düşüp iki diyebilirsiniz eğimi ama K'nın değerini buluyorsunuz falan filan. Bir dakika. Yanlış yapmış olabilirim. Bir şey diyeceğim. Eğim zaten yanlış mı yapmışım ben bu soruyu arkadaşlar? <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ne yaptım biliyor musunuz? Benzerlik oranı bir bölü dört ise, aman alanlar oranı bir bölü dört ise benzerlik oranı bir bölü iki oluyor. Yani o yüzden alfa beta verdim zaten şu doksandır diye. Bu info bana nereden geldi peki? Neye göre bir bölü iki, neye göre doksan dedim ben orayı hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani bence mantıklı demişim. Alfa beta işte alfa beta şu üçgende bakınca burası doksan. Neyse bir bakıyorum şu an. Yani eğimleri toplamı dokuz bölü dört veriyor. Ben nasıl yaptım onu? K'yı üç bölü dört bulmuşum. üç bölü iki bulmuşum pardon. <laughs> Bir dakika bu soruyu bir daha çözüp geleceğim. Yaptığım hatayı söyleyeceğim size. Benzerlik oranı deyince K bölüm yani mesela bu şekilde olunca direkt bir bölü dört diye geçirmem lazımdı. Çünkü bunların benzer üçgen olduğunu bilmiyorsun. O yüzden de ama yine aynı sonuç çıktı arkadaşlar. Yani doğru bulmuşum ama yanlışlıkla doğru bulmuşum. Öyle size de göstereyim dedim. Yani mesela buraya K bölü M dedim. Buraya K çarpı dört M dedim, tamam mı? Alanlar oranı dört olmuş oldu. Sonra eğimini yazdım K bölü M. Bu da eksi K bölü dört M oldu. Sonra genişlettim. üç K bölü dört M eşittir dokuz bölü dört. Ve buradan değer olarak M'nin bir, K'nın üç olduğunu görüyoruz. Sonra da K bölü M'yi soruyor zaten bize. A B'yi soruyor. O da üç çıkıyor. Yani aslında demek ki bunlar aynı zamanda benzer üçgenlermiş. Yani hani e, soruda söylememiş. Ben oradan çözmüştüm ama <laughs> artık nasıl bir şey olduysa, <laughs> refleks olduysa direkt benzer üçgenlere gitmiş kafam.
Olsun. Yine de çözmüşüm sonuç olarak. Şimdi burada da diğer soruları da şöyle göstereyim. Sonra buraya gelelim. Burada da çok konuşmayacağım. Çünkü bilmiyorum. Çözdüm ama nasıl çözdüm yani ben bilmiyorum. Allah'tan manyetizmada şuraları falan yani şunları falan çalışmıştım. Manyetizma bitirdim de yani. Hala branş çözmem lazım çok. Sonra bunlar iyiydi iyiydi. Burada arkadaşlar ne yapmışım biliyor musun? iki saat bunun cevabını üç bölü dört buldum, tamam mı? Diyorum ki şıklarda yok. Böyle bir leylalık oldu bana, bana bugün. Yani gerçekten gerizekalıyım bazen. Neyse bir boşum şu arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Organik kimya bilmiyorum, tamam mı? Senden nefret ediyorum. Bilmiyorum kanka. Sonra buralar okey. Tabii emin değilim yani, hiç info yoktur. Bu kadar. Bitti. Umarım iyi bir net gelir. Öyle göstermek istedim de size günlük video atmış olayım dedim. Bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Çok tatlı. <laughs> Selam vermek ister misin? Merhaba. Merhaba. Demek ister misin? Oy oy oy. Oy oy oy. Oy oy oy. Hani benim totisim, totisim, totisim. Oh ya, bu hayatta kedi olacaksın. Şuna bakar mısın?